Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Eric Trump, X R P için sıfır sermaye kazanç vergisini onayladı. Son gelişmeler, X R P gibi Amerika Birleşik Devletleri merkezli kripto projelerinin önemli vergi avantajları elde edebileceğini, uluslararası rakiplerinin ise daha yüksek vergilerle karşı karşıya kalabileceğini gösteriyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Ayrıca henüz X R P, Ripple Coin almadıysanız açıklama kısmındaki bağlantıları tıklayarak, kredi kartı veya banka kartı ile dünyanın önde gelen borsalarından X R P ve diğer coinleri yüzde on komisyon indirimli alabilirsiniz. Özellikle Eric Trump'ın, X R P ve HBAR gibi Amerika Birleşik Devletleri merkezli kripto para birimlerini sermaye kazancı vergisinden muaf tutan yaklaşan vergi politikalarını doğruladığı bildirildi. Bu arada, Amerika Birleşik Devletleri dışındaki projeler yaklaşık yüzde otuzluk bir vergi oranına tabi tutulabilir. Bu değişimin hayata geçirilmesi halinde, Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyet gösteren kripto girişimleri için rekabet ortamı önemli ölçüde değişebilir. Bu gelişmenin, Trump yönetiminin uluslararası projeler yerine Amerikan projelerini tercih ettiği yönündeki tartışmaların sürdüğü bir dönemde yaşandığı dikkati çekiyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin önerilen ulusal kripto varlık rezervinin Bitcoin'in yanı sıra X R P ve Cardano gibi Amerikan kripto varlıklarını da içerebileceği yönünde devam eden öneriler var. Kripto vergisi konusunda gelen kongre çabaları. Potansiyel vergi muafiyetlerine ek olarak, mevcut kripto düzenlemelerine meydan okumak için yasama çalışmaları devam ediyor. Senatör Ted Cruz, yeni kurulan bir I R S kuralını bozmak için kongre inceleme yasasından yararlanma niyetini duyurdu. Bu kural, DeFi brokerlerinin adlar ve adresler dahil olmak üzere kullanıcı bilgilerini bildirmesini ve Form bin doksan dokuzları dosyalamasını zorunlu kılıyor. Eleştirmenler, düzenlemenin özellikle merkezi kontrolden yoksun merkezi olmayan platformlarda aşırı bir uyumluluk yükü getirdiğini savunuyor. I R S, aracı tanımını, kullanıcı verilerine erişimi olan ve saklama yetkisi olmayan kuruluşları da kapsayacak şekilde genişletti. Bu hareket, sektörde endişelere yol açtı. Cruz'un kararının destekçileri, bu tür önlemlerin yeniliği engelleyebileceğini ve finansal gizliliği ihlal edebileceğini iddia ediyor. Mevcut Cumhuriyetçi kontrolündeki kongre göz önüne alındığında, kararın önümüzdeki oturumlarda ivme kazanması bekleniyor. Büyük Amerika Birleşik Devletleri bankaları kripto genişlemesini gözlüyor. Düzenleyici tartışmaların yanı sıra, Büyük Amerika Birleşik Devletleri bankaları kripto para birimine finansal varlık olarak yeniden ilgi göstermeye başladı.
Morgan Stanley, Bank of America ve Goldman Sachs, kripto ile ilgili operasyonlarını genişletme planlarını belirtti. Morgan Stanley'nin C E O'su Ted Pick, Dünya Ekonomik Forumu'nda bankanın kripto hizmetlerini güvenli bir şekilde nasıl sunabileceğini belirlemek için federal düzenleyicilerle yakın bir şekilde çalışmayı planladığını belirtti. Goldman Sachs da doğrudan kripto sahipliğine ilgi duyduğunu belirtti. C E O David Solomon, mevcut düzenlemelerin bankaların fiziksel Bitcoin tutmasını engellediğini belirtti. Ancak, düzenleyici koşullar izin verirse kurumun potansiyel değişiklikleri araştıracağını öne sürdü. Bank of America C E O'su Brian Moynihan, benzer duyguları tekrarlayarak, net düzenlemelerin bankaların kriptoyu meşru bir ödeme yöntemi olarak entegre etmesinin önünü açabileceğini vurguladı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.